Süt ve ürünleri konusunda özellikle sosyal medyada oldukça fazla bilgi kirliliği bulunmakta. Tüketicilerin sadece uzman kişilerin söylediklerine kulak asmaları bu anlamda çok büyük öneme sahip. İnsan beslenmesinde çok önemli bir yere sahip olan süt, hijyenik koşullarda üretilmediği, saklanmadığı, işlenmediği ve gerekli önlemlerin alınmadığı takdirde insan sağlığı açısından önemli zararlara sebep olabilmekte. Evde sıcaklık ve süre kontrolü olmadan kaynatılan süt proteinini ve besin değerini kaybetmektedir. Bundan dolayı sütün kaynatımının 10-15 dakika süre altında 90-95 santigrat derecelerde yapılması önemlidir. Pastörize ve UHT sütlerin besin değerleri birbirine yakındır. Evde uygun koşullarda kaynatılmayan sütler besin değerini kaybettiği için bu sütlere göre daha az besin içermektedir.
Sağlığın yaşam boyu korunması için yeterli ve dengeli beslenmede süt ve süt ürünlerinin tüketiminin çok büyük bir önemi var. Süt başlı başına yağ, protein, mineral, vitamin içeriği nedeniyle yaşamın ilk 6 ayında tek başına yeterli bir beslenme sağlıyor. Büyüme ve gelişme çağında olan çocukların süt ürünlerini tüketerek ileriki yaşamlarında kemik erimesi hastalığına karşı risklerinin azaldığını biliyoruz. Sütün içerisindeki yağ asitlerinin kronik hastalıklara karşı koruyucu olduğu biliniyor. Sütün %3-3,5'luk bir kısmını oluşturan proteinlerin büyüme ve gelişme açısından, bunun yanında bağışıklık sistemi açısından, kemik gelişimi açısından, doku ve organ onarımı açısından çok büyük rolü var. Eksikliğinde önemli hastalıklara neden olabilecek vitaminler yine sütün içeriğinde fazlaca bulunuyor. Bunun yanında kolon kanserine karşı koruyucu etkisi olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Obeziteyle mücadelede önemli bir role sahip. İçeriğindeki kalsiyum, magnezyum, fosfor, çinko gibi mineraller vücudumuz için çok önemli işlevlere sahip. Özellikle kalsiyum kemik gelişimi açısından çok büyük bir rolü var. Kalsiyum mineralinin bağırsaklardaki yağ asitlerinin emilimini azalttığı ve böylelikle de vücut ağırlığının dengelenmesinde işlevi olduğu yine bilinen bir nokta. Yetişkin bir insanda günde 2 ila 4 porsiyon süt ya da süt ürünlerinin tüketilmesi günlük alım için yeterli bir miktar. Çocukluk döneminde, büyüme döneminde, ergenlerde, gebelikte, menopoz döneminde, emzirme döneminde bu miktarın 3-4 porsiyona kadar çıkarılması gerekiyor. 600-800 mililitre süt, yoğurt için bir kase, peynir için bir kibrit kutusu peynir olarak tüketilebilir. Özellikle içinde bulunduğumuz bu küresel salgın dönemlerinde biliyorsunuz sağlıklı ve dengeli beslenmek çok önemli. Özellikle de bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi açısından. Bu nedenle her gün yeteri kadar süt, süt ürünü tüketmenizi öneriyorum.
Nerede üretildiği belli olmayan, hijyen kuralları sağlanmayan sütleri almayalım.